Merhaba arkadaşlar, ben Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda kazanım kavrama testlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kazanım kavrama testlerden üçünü çözmüştük en son. Şimdi dördüncü testimiz, yani kümelerle beraberiz. Öyleyse hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi küme belirtir diye sorulmuş. Küme belirtmesi için arkadaşlar kişiden kişiye değişmemesi gerekiyor ee, ve iyi tanımlanmış olması gerekiyor. Uğur'un sevdiği günler küme belirtmez, iyi tanımlanmamış, kişiden kişiye değişen bir bilgi. Bir basamaklı asal sayılar küme belirtir çünkü herkes tarafından biz biliyoruz ki bir basamaklı asal sayılarda iki var, üç var, beş var, yedi var. Kişiden kişiye değişmez değil mi? Çok iyi tanımlanmış. Öyleyse bu bir küme belirtir. Bunu yuvarlak içerisine alalım. Haftanın Ç ile başlayan günleri küme belirtir. Değil mi? Çarşamba var Ç ile başlayan. Başka da bir küme, başka da bir gün yok. Ama hiçbir gün olmasaydı bile iyi tanımlanmış olduğu için yine küme belirtirdi. Yani o zaman da boş küme olurdu. dört ile bölünebilen bazı doğal sayılar dediği için işte buradaki bazı arkadaşlar ifadeye bir belirsizlik katıyor. İyi tanımlanmamış. Dolayısıyla herkes tarafından değişebilir. Bana sorulursa dört ile bölünebilen ben mesela sekiz derim. Sen de on iki dersin. Farklı sayılar söyleyebilirsin. O yüzden küme belirtmez. yirminin bazı çarpanları dediği için yine küme belirtmez. İyi tanımlanmamış. Ama yirminin tüm çarpanları deseydi herkes yirminin çarpanlarını biliyor. Ama burada bazı çarpanları deyince değil mi işler karışıyor. Kimisi beşi söyler, kimisi onu söyler. Dolayısıyla küme belirtmez. Cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. İkinci sorumuzda aşağıdaki kümelerden hangisinin boş küme olduğunu sormuş. Ee, boş küme hiç elemanı olmayan küme. Asal çift sayılar dediği zaman aklımıza iki geliyor. Demek ki bu kümenin bir elemanı var. Bu küme boş bir küme değil. yirminin kalansız bölünebildiği tek sayılar. Bölünebildiği diyor bakın, böldüğü sayılar demiyor. yirminin bölünebildiği sayılar yirminin çarpanları olur. Peki yirminin çarpanlarında tek sayılar var mı? Var. bir var ve beş var. bire de kalansız bölünür. beşe de kalansız bölünür. Bu da boş küme değil. ikiden küçük asal sayılar, işte bu boş küme arkadaşlar. ikiden küçük asal sayı yok. En küçük asal sayımız iki idi biliyorsunuz. Karesi yirmi beş olan doğal sayılar var. Mesela beş var değil mi? Karesi yirmi beş olan bir doğal sayı. Bu da boş küme değil. Öyleyse cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki kümelerden hangisinin eleman sayısı diğerlerinden farklıdır demiş. Hemen bulalım elemanlarını. otuz sayısının asal çarpanlarını bizden istemiş. otuz sayısının asal çarpanlarını bulurken yanına çizgi çekersiniz. ikiye bölersiniz on beş. ikiye bölünmüyor, üçe bölersiniz beş. Şimdi üçe bölünmüyor, beşe bölünüyor bir. Demek ki asal çarpanlarında iki varmış, üç varmış ve beş varmış. Bu küme üç elemanlı. on sayısının çarpanları dediği için bir çarpı on, hani asal çarpanları demiyor ya, iki ile neyi çarparsam onu verir beşi. Başka da çarpanı yok. Öyleyse bunun dört elemanı var. onun çarpanları bir, iki, beş ve on.
Papatya kelimesinin harfleri. Papatya kelimesinin harfleriyle bir küme yaparsak P'yi yazarız. Sonra A'yı yazarız. Ama kümede aynı eleman iki defa yazılmaz. O yüzden bu P'yi bir daha yazmıyorum. Bu A'yı bir daha yazmıyorum. T'ye geçiyorum. Sonra Y'ye geçiyorum. A'yı tekrar yazmıyorum. İşte papatya kelimesinin harfleri dört tane. Karesi ondan küçük olan doğal sayılar. Şimdi düşünelim, doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Sıfırın karesini aldık. Evet, ondan küçük. birin karesini aldık, yine ondan küçük. ikinin karesini aldık, yine ondan küçük. üçün karesini aldık, dokuz, yine ondan küçük. Ama dördün karesi arkadaşlar on altı yaptığı için ondan büyük. Demek ki karesi ondan küçük olan doğal sayılar sıfır var, bir var, iki var ve üç var. Yani bu da dört elemanlı. Tek eleman sayısı farklı olan A seçeneği. Geçelim hemen sıradaki sorumuza. Dördüncü sorumuzda yirmi sayısının asal olmayan çarpanlarını bizden istemiş. Öyleyse yirminin çarpanlarını şöyle bir yazalım. bir çarpı yirmi. iki ile neyi çarptığımızda yirmiyi verir? onu. üç ile yok. dört ile çarptığımızda yirmiyi veren beş var. Aynı sayıya geldiğimiz zaman da işlemin tamamlandığını anladık. Peki bunlardan hangileri asal diye bakıyorum. Asal olarak iki var çarpanları içerisinde. Bir de beş var. Ha, şimdi asal olmayanları bir kümede yazacak olursak A kümesi zaten kümemizin adı. bir var asal olmayan çarpanı, dört var, on var ve yirmi var. Peki bunlardan şimdi şıkları inceleyecek olursak bir evet bu kümenin elemanı, iki bu kümenin elemanı değil, dört elemanı, beş elemanı değildir, bu da doğru. Ama ikiye elemandır demiş, işte bu yanlış. Geçelim hemen sıradaki sorumuza. Beşinci sorumuzda Kerem'in matematik, fen, Türkçe, sosyal bilgiler ve İngilizce derslerine ait yıl sonu karne notları sırasıyla bunlarmış. İfadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci maddeyle başlayalım okumaya. Kerem'in bu dersler arasından karne notunun doksandan yüksek olduğu derslerden oluşan kümenin liste yöntemiyle gösterimi. Bakalım şimdi. Şimdi birinci olarak arkadaşlar isterseniz şöyle hepsini yazalım. İlk notumuz matematikti. Kaç? doksan iki. İkinci notumuz arkadaşlar sırayla gidiyorduk. Fen yani yetmiş altı. Çok F'ye benzemedi. Üçüncü notumuz Türkçe seksen dört. Onu da yazdık. Dördüncü notumuz e, sosyal bilgiler. Ona da S diyelim. doksan dört. Beşinci notumuz da İngilizce. Ona da seksen dokuz diyelim. Şimdi birinci maddede doksandan yüksek olanlar sadece bakıyorsunuz matematik ve sosyal. Matematik ve sosyal o zaman doğru. İkinci maddeye geçiyoruz. Kerem'in bu dersler arasından karne notunun seksen beşten düşük olduğu derslerden oluşan küme. seksen beşten düşük bakarsak Türkçe var ve bir de fen var. O zaman bu da doğru. Üçüncü maddeye geçtik. Kerem'in bu dersler arasından karne notunun seksenden yüksek olduğu derslerden oluşan kümenin eleman sayısı üçtür demiş. Bakalım seksenden yüksek doksan iki var, doksan dört var, seksen dokuz var, seksen dört var ama dört tane oluyor. Burada üç elemanlı dediği için bu yanlış. Cevabımız hangileri doğru? Yani bir ve iki Bursa olmalı. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza.
Altıncı sorumuzda kara kartal kelimesinin harfleri A kümesinin elemanlarını oluşturuyormuş. İsterseniz önce bir A kümesini bulalım. Sonra sorunun kalan kısımlarını okuruz. Şöyle sorumuzu az bir yukarıya kaydırıyorum ve A kümesini şuraya yazıyorum. Şimdi kara kartal kelimesinde K var. Sonra virgül A var. Sonra virgül R harfi var. Ama aynı A'yı tekrar yazmıyorum. K'yi tekrar yazmıyorum. Ta ki T'ye kadar. Sonra A'yı bir daha yazmıyorum. Bir de L var. İşte kümemiz görüyorsunuz beş elemanlı. Şimdi bakalım hangileri doğruymuş. Birinci maddeyle başlıyoruz. Eleman sayısı ondur diyor. Yanlış. Bakın bir, iki, üç, beş elemanlı. Liste yöntemiyle gösterirsek K, T, L evet aynısı. Doğru. Venn şemasıyla gösterirsek her elemanın yanına nokta koymamız gerekiyor. Ama A elemanını göstermemiş. Yanlış. Hangileri doğrudur diyor. Cevabımız bir, sadece iki olmalı. Yani Bursa. Geçelim hemen sıradaki sorumuza. Yedinci sorumuzda A B C kümelerini vermiş. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi önce A birleşim C'den yani A şıkkıyla başlayalım. A birleşim C demek iki kümenin tüm elemanlarını almak demek. Yani şu U harfi birleşim demek. Bu birleşim olduğu zaman sanki bunu bir kova gibi düşünün ve bütün elemanları iki, iki kümenin bütün elemanlarını bunun içine doldurun. Ne var A birleşim C'de? O zaman bir, iki, üç, dört A kümesinin tüm elemanlarını yazdıktan sonra bir de C kümesindeki iki, dört ve altıyı yazmam gerekiyor. Ama iki ve dört zaten var. Aynı eleman iki defa yazılmaz. Sadece altıyı ekliyoruz o yüzden. Peki bir bu kümenin elemanı mı? Evet, bu kümede bir var. A şıkkı doğru. Gelelim A kesişim B'yi bulmaya. Bakın kesişim küme e, kova gibi değil. Yani tüm elemanları değil. Tüm elemanları doldurmayacağız. Sadece ortak elemanları A kesişim B'ye yazacağız. Bakıyoruz A ve B'de ortak bir var ve ortak üç var. Yani bu küme iki elemanlı. Peki üç bu kümenin elemanı mı? Evet, üç bu kümenin elemanı. B şıkkı doğru. Gelelim C şıkkına. A birleşim C kümesini zaten daha önce bulmuştuk. Şurada bakın A birleşim C kaç elemanlı? yedi elemanlı mı? bir, iki, üç, dört, beş elemanlı. Bu yanlış. Yanlışı işaretleyebilirsiniz. Yine de D şıkkına da bakalım. D şıkkında da B kümesi ile C kümesinin ortak elemanlarını istiyor. B ve C'ye bakıyorsunuz. Ortak hiçbir eleman yok. Boş küme olduğu için eleman sayısı sıfırdır. Çok doğru. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. sekizinci sorumuzda yukarıda A ve B kümelerinin Venn şeması yöntemiyle gösterimi verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Önce arkadaşlar A şıkkıyla başlayalım. A birleşim B demek iki kümenin tüm elemanları demek. Yani birleşim dendiğinde bu iki kümenin sınırları içinde kalan tüm elemanları düşünmelisiniz. Bakın maviyle çizdiğim yer A birleşim B. Yani bir var, iki var, üç var, beş var, altı var, yedi var A birleşim B kümesinde.
Peki kesişimi de gösterelim hadi. Onu da kırmızıyla gösterelim. Kırmızıyla gösterirsek kesişim arkadaşlar ikisinin ortak olduğu yer. İkisinin ortak bölgesi. Yani burası. Onu da yazalım. A kesişim B'de sadece bir tane eleman var. O da iki. Şimdi şıkları inceleyelim. bir elemanıdır A birleşim B'nin. Gerçekten A birleşim B'de bir elemanı bulunuyor. Doğru. iki elemanıdır A kesişim B'nin. Evet doğru. iki kesişimde bulunuyor. A bileşim B altı elemandır. iki, üç, dört, beş, altı elemanlı. Çok doğru. A kesişim B iki elemandır demiş. Hayır yanlış. Görüyorsunuz bir elemanlı. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. Dokuzuncu sorumuzda e, A kümesini B kümesini vermiş. Buna göre istiyor bakalım. Ha, şimdi A kümesini bulalım. A kümesi neymiş? Kahraman kazan kelimesinin harfleriymiş. Öyleyse K harfini önce kullanırız. Sonra virgül. Sonra A harfini kullanırız. Sonra bir de H var. Bu kahraman kazan kelimesindeki harfler. R var ama aynı A'yı tekrar yazmayız, değil mi? Peki o zaman R'den sonra M'ye geçeriz. A'yı yazmıştık. N'yi yazmadık. N'ye geçtik. K'yi yazmıştık. A'yı yazmıştık. Z'yi yazmadık. O zaman kümemizin elemanları bu kadar. Gelelim B'ye. Kahramanmaraş kelimesinin harflerini yazacağım. K'yi yazdım. A'yı yazdım. H'yi yazdım. Sonra tekrar R, sonra M, sonra N. Kahraman bitti. Bir de Maraş var. Maraş'ta Ş harfi sadece yazılmamıştı. Onu da ekledim. A kümesi sekiz elemanlıdır diyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanlı. Yanlış. B kümesi dokuz elemandır diyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanlış. Kesişimlerini bulalım. Kesişimleri demek ortak elemanları demek. Ortak elemanlarında K var, A var, H var, R var, M var, N var. Yani kaç elemanlı? altı elemanlı. İşte bu doğru. Birleşimi bulurken iki kümenin tüm elemanlarını almanız gerekiyor. İsterseniz onu da şöyle kırmızıyla göstereyim. Birleşimlerinde bu olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de aynı harfleri tekrar saymayız. Şunu da ekleriz. sekiz deriz. Ama burada on bir dediği için bu da yanlış. Geçelim hemen sıradaki sorumuza. onuncu sorumuzda bir ressamın yaptığı doğa ve sayılar temalı iki, iki farklı resim açık artırmayla satılacaktır. Aşağıda açık artırmaya başvuranların tamamını gösteren liste verilmiştir. Doğa temalı resim için açık artırmaya başvuranların oluşturduğu küme A, sayılar temalı resim için açık artırmaya başvuranların oluşturduğu küme B. He, o zaman doğa temalının üzerine A kümesi olduğunu yazalım. Buna başvuranlar A kümesiymiş. Sayılara başvuranlar da B kümesiymiş. Buna göre A kümesi altı elemandır demiş A şıkkında. Sayalım. Bu başvuranlar bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanlı doğru. B'ye başvuranlar beş kişi mi bakalım? bir, iki, üç, dört, beş kişi. Bu da doğru. Peki ikisine de başvuranlar, kesişim gördüğümüzde aklımıza ne gelmeliydi? İkisine de başvuranlar, yani ortak elemanlar gelmeli. Bakıyoruz ikisine de başvuranları şöyle boyayalım bakın. İkisine de başvurmuş Bülent, Kenan. Bu da artı, bu da artı. Başka Selda var ikisine başvuran. Başka da yok. O zaman iki elemanlı olmalıymış. Bu üç dediği için yanlış şıkkı bulduk. Birleşim demek arkadaşlar tüm elemanlar demek. Öyleyse tüm elemanları bulurken de kırmızıyla gösterecek olursak mesela Uğur'u sayarız. Bülent'i sayarız başvuran iki. Kerem de birine başvurmuş üç. Hülya da başvurmuş dört. Ayşe de başvurmuş beş. Selda da başvurmuş altı. Bu da başvurmuş yedi. Bu da başvurmuş. Bu da başvurmuş. Yani dokuz tane tüm başvuranlar. Yani bu da doğru. Geçelim o zaman son sorumuza. Son sorumuzda A kümesi ile A birleşim B kümelerini vermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Şimdi A birleşim B kümesine baktığımızda A birleşim B biliyorsunuz iki kümenin tüm elemanları demek. Ne varmış A birleşim B'de? bir var, iki var, üç var, dört var ve beş var. Peki bunlardan hangileri A kümesinden gelmiş olabilir? Bize A'yı vermiş ya. İşte şu bir elemanı A'dan gelmiş olabilir. Çünkü A kümesinde var. iki elemanı da A'dan gelmiş olabilir. üç elemanı da A'dan gelmiş olabilir. Ama bu dört ve beş A kümesinde yok. Peki nereden geldi o zaman bunlar? Bunlar kesinlikle B'den geldi arkadaşlar. Yani dört de B'nin elemanı olmak zorunda. A kümesinde bulunmadığı için beşin de B'nin elemanı olması gerekiyor. O yüzden B şıkkı kesinlikle doğru. Peki A şıkkına demiş dört A'nın elemanıdır demiş. Değil, yanlış. bir kesişimlerinin elemanıdır demiş. Bilemeyiz, belki B'de bir bulunmayabilir. Ama dört ile beş kesin bulunuyor. üç de yine B kümesinde bulunmayabilir. Kesişim demek ortak elemanları demek. Kesin burada bildiğimiz B kümesinde dört ve beş elemanlarının bulunduğu. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, yorum yazarak, beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.